Şimdi bu hafta ikinci One Minute olayını yaşadık. Hadisesini. İsrail'e gireriz çıkarız. Şimdi değerli arkadaşlar, İsrail'e girelim girmesini de önce İsrail'den gireni çıkaralım. Malatya'nın Kürecik üssünde bulunan radarlar İsrail'e hizmet ediyor. Varsa cesaretiniz radarları kaldırırsınız. Yok, yani çok ciddiye almayın. Bu one minute çıkışı şey için arkadaşlar, hani oylar ne kadar dipte, şu an dipte 27-28 seviyelerinde de, hani one minute dersek, İsrail üzerinden gidersek ne kadar yukarı çıkarabiliyoruz? Bakın bugün 30 Temmuz, işte 15 gün içinde başlar anketler yayınlanmaya. Muhtemelen AK Parti'yi 3 puan 5 puan yukarıda bulur. Yani 15 Ağustos'tan itibaren yayınlanacak anketlerde CHP, akp kafa kafaya ya da akp yukarıda çıkacak. Unutmayın bu videoyu. İsrail One Minute olayı bunun testi için. Hani ne kadar dipte bir anayasa geçirmeye kalkışsak referanduma takılır mıyız? Millet ne kadar zorda? Bunların testi yapıldı. Şimdi dünyada 3. Dünya Savaşı'nın çıkmasını isteyen tek ülke, en önemli ülke şu anda Tayyip Erdoğan ve Türkiye arkadaşlar. Çünkü ola ki bir 3. Dünya Savaşı çıkmaz, <coughs> deprem olmaz, sel felaketi olmazsa kötüye gidiyoruz. Çünkü şu an ekonomi anlatıldığı gibi değil arkadaşlar. 99 yılında da bu döviz çıpalaması olmuş, 6 ay ömrü yetmişti. Şu anda da 2 ayı geçti, 4 ayı kaldı. <coughs> 4 ay, 5 ay içinde patlar. Patlar da 235 milyar dolarlık kısa vadeli dış borç ödememiz var. Bunun çevrilmesi için 30-40 milyar dolar lazım. Bu carry trade dediğimiz paradan ortaya çıkan faizler en az 25-30 milyar dolar olur. Rusya'ya olan gaz borcu 50 milyar dolardan bahsediyorlar. Yani öyle böyle değil. Rakam çok yüksek diyorlar. Ne kadar doğru bilmiyorum.
Bunlar hepsi bir araya geldiğinde yekün tutuyor arkadaşlar. Çok ciddi bir rakam. Yani şu net, biz her şekilde batmış durumdayız. İdare ediyoruz. Sürdürülebilirlik sorunumuz var. Battığımız kesin. Onda sıkıntı yok. <coughs> Yani bizim ekonomimiz faiz indir kaldırla yürütülebilecek bir ekonomi değil. Para basmıyoruz çünkü. Borç bulamıyoruz. Sıkıntı var. Fabrikalar kurmuyoruz. Yapısal reformlar yapmıyoruz. Hukukumuz da yerlerde olunca biraz bir katkı olacak dış yatırımın da önüne geçmiş oluyoruz. Dolayısıyla durum çok kritik. Şimdi önümüzde başka bir sorunumuz daha var. Bu yapay zeka robotların her gün bir adım daha devreye girmesi sonucu işsizlik rakamlarının kangrene dönmesine katkı sağlayacak bir de otomotiv sektörü geldi. Bu BYD 1 milyar dolara resmen ortalığı alt üst etti arkadaşlar. Bugün Tofaş, Ford, Toyota, Hyundai, yani 1 milyona yakın dolaylı kişinin faydalandığı fabrikalar ayakta kalma şansları yok. Bunların çoğu kapatmak zorunda. Önümüzdeki yıl karar alırlar. 1 milyon işsiz, yani burası bir de çok yüksek maaşlı, yani kaliteli yerler piyasaya dağıldığında biz darmadağın oluruz bir daha. Dolayısıyla işler hiç iyiye gitmiyor. Bu one minute vakası da bunun üzerine arkadaşlar deneme testtir. Şimdi başka bir başlık Esad Erdoğan görüşmesi. Bu görüşme olmayacak arkadaşlar. Bu mümkün değil. Baştan söylemiştim. Teknik olarak mümkün değil. Biz Suriye'de Amerika'nın kontrolünde, Amerika'nın izniyle bulunuyoruz. Amerika'nın koruması altında, Libya'da da öyle. Dolayısıyla da yani Esad'la barışmaya Amerika müsaade etmez, izin vermez. Böyle bir şey mümkün değil arkadaşlar. Bir başka bir konu tabii AK Parti'nin bu saatten sonra kurtarma şansı yok. Bunu şunun için söylüyorum. Z kuşağı darbeleri her 20 yılda bir Türkiye'de oluyor. 180 yıllık bir kronolojiye baktım ben, inceledim. 1840 Tanzimat, 1860 Abdülaziz, 1880 Abdülhamit'in meclisi kapatması, 1902 İttihat ve Terakki, 1920 Mustafa Kemal, 1942 Menderes, 1960 darbe, 1980 darbe. 20 yılda bir darbe oluyor. Zaman daraldı. Yani darbenin vakti geçti bile. Onun için 2025'in dışına sarkacağını tahmin etmiyorum.
Erdoğan ne yaparsa yapsın hiç tutulacak bir tarafı yok. Kurtarma imkanı yok. Her şekilde bu darbe olacak ve bu darbeyi de Erdoğan'a yakın olanlar yapacak arkadaşlar. İslamcılar yapacaklar. Tayyip Erdoğan yeterince şeriata geçmiyor diye ayaklanıp başarılı olur ya da olmaz onu bilmiyorum ama ayaklanacaklar. 2-3 parçaya bölünecekler. Bu tabii iyi bir şey bizim için, Türkler için. Dincilerin, tarikatların birbirine girmesi, Tayyip Erdoğan'a saldırması falan bunlar iyi şeyler. Bunlar olacak ama yapacak bir şey yok. Öyledir. Türkler şerbetlidir yani. Türkler yani illa harala gürele girmezler. Zamanı beklerler. Pundunu, lakapları boşuna kurt değil arkadaşlar. Kurt hızlı, çevik ve çok kurnazdır. Puslu havayı sever. Hava puslandığında Türkler hemen devlet kurarlar ya da devlete hakim olurlar. Onun için önümüzdeki dönem hava puslanacak, dinciler, tarikatlar birbirlerine girecekler. Yani hiçbir şey olmasa para kavgası, çıkar kavgası çıkacak aralarında. Efendim karılarından boşananlar, metresleri ortaya çıkacak, ifşalar olacak. Birileri bir takım dosyaları yayınlar, bir sürü şey olacak yani hiç kaçarı yok bunun. Şimdiye kadar çok başarılı bile tuttu Tayyip Erdoğan. Dolayısıyla bir de AK Parti'nin yalan zinciri çözüldü. Yani önce işte ne yapıyorlardı? Bir yalan söylüyorlardı yukarıdan tepeden. O kripto zinciri gibi yalan zinciri daha köylüye, vatandaşa kadar, çoluğa çocuğa kadar gidiyordu. Ustaca yalan zinciri, ustaca büyük yalanlar söylediklerinde başarılı oldular. Yani çok başarılı oldular 20 yıldır. Hak etmedikleri çok cahiller çünkü kafaları çalışmıyor, akılları ermiyor. Bu cahillikle bu ülkeyi bugüne kadar yönetmeyi başarısı gösterdiler. Bu büyük bir başarı. Yani bu kadar aklı kafası çalışmayan adamın böyle devlet yönetmesi çok büyük başarıdır. Ama üzgünüm, sonuna geldik. Yapacak bir şey yok buraya kadar. Bundan sonra hava puslanır ve puslu havadan da Türkler faydalanır. Selamlar, saygılar.